Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne çekiyoruz Masal?
Mini Bear'da kahve ve burayı size tanıtacağım arkadaşlar. Her yer ayı. Çok...
Bir tane canavar var arkadaşlar, göstereceğiz.
Evet arkadaşlar, canavar.
Gerçek.
Yani ne diyeceğimi bilmiyorum. Arkadaşlar bu kalemun kocaman. İlk burası bizim yerimiz. Ben arkadaşlar yeni matırımı aldım. Çok tatlı değil mi?
Ben de alacağım bugün.
O yüzden bunu kapmasınlar diye buraya koyuyorum.
Ben benim de kanka.
Sarı laleler hep daha
Kanka bu kıpırdamaz değil mi?
kıpırdamaz. Burada bir tane ayı var.
Onun için alerjisi var.
Evet, tüy alerjim var. Sarı laleler. Aa, evet. Güvenlik. Arkadaşlar o bu kalemini en son götüreceğim. Arkadaşlar kafede böyle bir tane kütüphane var.
Burada isterse masalla oynayabiliriz. yirmi dört saat bu koltukta kalmayı da çekebiliriz.
Sarı laleler hep bahaneler çıkar aynı birer
Burada kocaman bir de ayna karşılıyor arkadaşlar.
sebepler. Evet, kocaman bir tane ayna karşılıyor. Evet, burada da kitap okumak için yerimiz.
Canavarı gösterelim, çok merak ettim.
Canavarı en son, canavarı.
Masal bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Vücudu gibi şey.
Göz çekeriz ama ben ellemem onu. Ben korkarım. Bana hiç ellemem ya.
Neden değmemeyecek?
Şurasında bir de diken gibi bir şey var. Böyle miniler.
Bir şeyler
Şuraları ayıcık.
var.
İşte bu kalemun. Görünüyor mu? Arkadaşlar gerçek. Ben bunu ilk gördüğümde şaşırdım. Çok korkunçsun. Çok korkunç arkadaşlar.
Emleyemem. Emlersek ne olur?
Hayır. Görmüyor mu? Burnunun orasında diken var.
Aa!
Arkadaşlar tırnaklarını gördünüz mü?
Arkadaşlar biz istersen buradan kaçalım.
Şu tarafta.
Şimdi canavarla video çekiyorum.
Çok korkunç.
Buraya gidelim.
Burada ayılar bizi karşılıyor.
Burası çok güzel.
Burada da yine annelerimiz var. Gelmiyormuşuz. Annemiz öyle diyor. Gel sana teyzem sigara içiyor. Burası da öyle bir yer. Burası.
Masal bir şey göstersem.
Arkadaşlar bakın.
Bunu alacağız.
Arkadaşlar bir de Barbie'li içecek var. Ondan içeceğim. Sarı laleler, bahaneler.
Evet. Bu kadar. Arkadaşlar bu kalemunun çok korkunç olduğunu düşünüyorsanız like atın.
Abone olun.
Çok tatlı olduğunu düşünüyorsanız da abone olun. Bence ben sizin yerinizde olsam abone olurdum. Çünkü çok korkunç ve çok... Arkadaşlar biliyorsunuz ki ben birkaç günden beri hastayım. Ee, o yüzden birkaç günden beri size video çekemedim. Kusura bakmayın.
Gerçekten mi?
Göz enfeksiyonu kaptım. Ve anladığınız gibi sesim kısık.
Ya işte hasta hasta şey yapıyor arkadaşlar.
Video çekiyoruz.
Evet yani lütfen abone olun lütfen.
Bakın ben söylemedim. Bakın. Ne diyeceğim? Ha. Benim en çok takip edilen, beni en çok takip edilen ünlü takipçilerim. Birisi Derin Bozdemir, ikincisi Ecrin Eren, iki bin on dört. Arkadaşlar ben sence saç, sizce saçımı küt keseyim mi?
Hmm. Ben seç.
Sarı laleler,
Ben bunu bayramda yaptırdım.
sarı laleler, hep bahaneler. Videomuzu kapatalım arkadaşlarım.
Aynen.
Ben kapatmak istemiyorum. Ama like atarsanız.
Kapatmayız.
Evet, kapatmayız. Hala daha buradayız.
Lütfen.
Like atmazsanız çıkın bu videodan. Çıkın.
Yoksa size küseriz.
Çıkın. Hala da izliyorsunuz. Çıkın. Başka bir şey yok zaten. Videoyu kapatacağız.
Küseriz. Size küseriz.
Evet, videomuzun sonuna geldik.
Evet.
Bu videoya like atıp abone olmayı, olmayı unutmayın. Ve arkadaşlar bu videoların serisinin gelmesini bekliyorsanız
Abone olmayı,
ben beni söylemem gerek yok. Ecrin söylesin.
abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Çünkü buna beğenen çok varmış yorumlarda. Okuduk okuduk çok varmış değil mi Masal?
Evet arkadaşlar, videomuzun söylediğim gibi sonuna geldik.
Evet.
Like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Like like like.
Like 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 like.